O zaman haydi.
Burak böyle gel.
Her kurttan birimiz
Abi onu ben çıkınca size vereceğim, tarif edeceğim.
Yanaşsın, yanaşsın bir. Yanaşsın, telaş yapmayın.
Abi ben size söyleyeceğim, ben tarif edeceğim. Ben ne dersem onu yapın yeter. Tamam. Gel abi.
Oradan itfaiye mi bağlayacağım?
Abi.
Sağlık ekiplerinden birisi var mı bize yardımcı olabilecek?
Gel benim. Şunu bir al.
At abi.
Tamam. Beni de alabilir mi abi? Bekle.
Yanaş biraz daha bırak. Bırak biraz daha yanaş. Al şeyi.
Beni alıyor mu abi?
Aman aman.
Oraya basma yani. Şuraya
Tamam. Balona basma.
Balona bas, balona bas. Balona bas. Çapayı vurdurmayın.
Çapayı vurdurmayın.
Branda nerede?
Brandayı.
Branda. Oradan mı olur?
Abi burayı bindirebilirsek.
Yürüyemez.
Bekle, bekle abi.
Bence fazla baskı yapmayın.
Tamam, bekle, bekle abi. Abi bekle.
Komutan hoş geldin.
Abi yatır böyle.
Yat abi.
Sen de bırak sen. Şunu tut abi. Çek. Çek. Çek alttan. Alttan çek. Tamam. Süpersin abi.
Abi şimdi yavaş yavaş hareket edelim. Yanımıza bir kişi daha alalım. Garanti olsun.
Abi tutunma bir yere. Elini karnına bağla. Elini karnına bağla.
Abi acele hareket etmeyin. Bir saniye. Bir dakika. Bekle. Bekle. Serhat abi sen oraya bırak buradan. Buradan al. Buradan al. Tamam bekle, acele etmeyin abi. Acele etmeyin.
Acele etmeyin.
Ben senin yanına geleceğim.
Tamam. Arkadaşlar planınız ne? Yan tek.
Aynen yan tek. Yan.
Bekle.
Bekleyin abi.
2, 3.
Dur, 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 dur. Tekne kayıyor altından.
Kaysın tersin. O taraf bizde sıkıntı yok.
Bekle.
Sağ sen. Sağ. Sağ sıkıntı yok bizde.
Şu sol taraftan geçin. Şuradan, şuradan, şuradan.
Çek abi. Tekneyi çek biraz.
Burada sıkıntı yok. Bekle. Abi.
Bekle.
Gel arkada gelsin. Gel, gel arkada.
Ayhan al. Kaydet.
Yavaş.
Baba iyi misin?
Tamam iyi abi. Korkma. Abi. Amcayı biraz daha yukarı çekiyoruz. Tamam. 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 Abi şuradaki siyah buluttan tut.
İyi misin?
İyi iyi. Yan problem yok. Buluttan tut. Tamam. Müsaade et.
Tamam bir saniye.
Bir. İki. Tuğba tutabilir mi?
Evet.
Bir. Bir. İki. Üç.
Tamam.
Kamera kaydırırsın.
Hangi hastane abi? Edremit Devlet. Tamam. Bir boşaltın burayı.
Size ne oluyor?
Araçlar çıkacak.
Can kurtaran. Can kurtaran.